Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, uzaktan eğitim nasıl izlenir onu göstereceğim. Hemen Google Play Store'a giriyoruz. Yani Play Store'a giriyoruz. Buraya T R T izle yazıyoruz. Yazdıktan sonra tıklıyoruz. Ben de şimdi yükleyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle ben mobil veriyi açıyorum. Açıldı mobil veri. Hemen yüklenecektir. Evet arkadaşlar. Şimdi başladı, otuz sekiz oldu. Tamamdır. altmış altı oldu. doksan sekiz oldu. Yani hemen yüklendikten sonra ben yüklensin hemen de girdim arkadaşlar şimdi uygulamaya. Girdikten sonra buradan kaydolabilirsiniz. Giriş yapabilirsiniz. Onları boş boş verip de isterseniz bu adım atla diyebilirsiniz. Eğitime giriyoruz. Şimdi buradan eğitime basıyorsunuz alttaki şeyden. Sonra buradan ilkokul, ortaokul, lise. Bunları izleyebilirsiniz. bir, bir iki üç sınıf, bir iki üç dört sınıf, beş altı yedi sekizinci sınıf, dokuz on on bir on bir on ikinci sınıf arkadaşlar. Buradan izleyebilirsiniz. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.